Merhaba, hoş geldiniz. Bu videoda öncelikle İskoçya hakkında genel bilgiler vereceğim. Ardından İskoçya'nın ülke bayrağından ve bu bayrağın anlamından sizlere bahsedeceğim. İyi seyirler. Avrupa kıtasının kuzeybatısında Britanya adaları vardır. Bu adalar Büyük Britanya, İrlanda ve binlerce küçük adadan oluşan takım adalardır. Birleşik Krallık ve İrlanda, Britanya adalarında yer alan iki egemen devlettir. Bununla birlikte Birleşik Krallık, İngiltere, Galler, Kuzey İrlanda ve İskoçya olmak üzere 4 ülkenin birleşmesinden oluşur. İskoçya konum olarak Birleşik Krallık'ın kuzeyindedir. Ülkenin tarihi geçmişi 9. yüzyıla kadar gider. İskoçya tarihte özellikle güneyindeki İngiltere ile pek çok kez savaşmış ve mücadele etmişti. 1707'de İskoçya ve İngiltere bir krallık altında birleşti. İki ülkenin bayrağı bir araya getirildi ve Birleşik Krallık bayrağının ilk hali ortaya çıktı. İskoçya'nın yüz ölçümü 77.910 kilometre karedir. Birleşik Krallık'ın yüz ölçümü ise 243.610 kilometre karedir. İskoçya sahip olduğu toprakla Birleşik Krallık'ın neredeyse üçte birini oluşturur. Ülkenin nüfusu 5,5 milyondur. Birleşik Krallık'ın nüfusu ise 67 milyondur. İskoçya nüfusu Birleşik Krallık nüfusunun küçük bir kısmını oluşturur. Edinburgh şehri ülkenin başkentidir. Glasgow ise İskoçya'nın en büyük şehridir. İskoçya'nın para birimi Birleşik Krallık'ın para birimi olan ve dünyanın önde gelen paraları arasında yer alan İngiliz sterlinidir. Kişi başına düşen milli gelirin yüksek olduğu ülkelerdendir. 2020 yılında Birleşik Krallık'ın Avrupa Birliği'nden ayrılmasıyla İskoçya da Avrupa Birliği'nden ayrılmış oldu. Birleşik Krallık NATO'ya üye olan ülkeler arasındadır ve dolayısıyla İskoçya da bu birlikte yer alır. Gelin şimdi İskoçya'nın ülke bayrağına ve anlamına bakalım. İskoçya, Birleşik Krallığı oluşturan 4 ülkeden biridir. Fakat Birleşik Krallık bayrağı haricinde kendi ülke bayrağı vardır. Bu bayrak aynı zamanda Birleşik Krallık bayrağının bir parçasıdır. İskoçya bayrağı dikdörtgen şeklindedir. Bayrakta beyaz ve mavi olmak üzere iki renk vardır. Son derece sade, insanın eliyle kolayca çizebileceği ülke bayraklarındandır. İskoçya bayrağının zemini mavidir. Bu mavi zeminin üzerinde bayrağın köşelerinden başlayan ve ortasında birleşen beyaz bir çarpı şekli vardır. Aslında bu şekil çapraz duran haçtır.
İskoçya bayrağındaki mavi renk denizi, gökyüzünü ve özgürlüğü simgeler. Beyaz ise saflık ve barışı ifade eder. Bu videoda sizlere öncelikle Birleşik Krallığı oluşturan ülkelerden biri olan İskoçya hakkında genel bilgiler verdim. Ardından İskoçya'nın ülke bayrağından ve anlamından bahsettim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Görüş ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Ayrıca yeni videolara yakından ulaşmak isterseniz kanalıma abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.